Bak her şey durdu ama onlar durmadı. Doktorlar olmazsa hayat durur ona göre.
Gerçekten onlar hayat kurtarıyor. Onlar candır. Onları çok seviyoruz.
Koronavirüse yakalanmış, sayenizde atlatmış birisi olarak söylüyorum. Şahsım adına size çok teşekkür ediyorum. Ben o yatakta yatarken o tuşa basmaya çok çekinirdim. Ben çekinirdim ama siz her defasında güler yüzünüzle gelirdiniz yanıma. Sağ olun. Bakın sokaktaki vatandaşlar da sizin için neler söylüyor.
Kaç kere ameliyat oldum. Hasta gittim, beni sapsağlam çıkardılar.
Ben hepsine duacıyım. Onlara sağlıklı olsun, biz sağlıklı oluruz.
Türk doktorlarına beni emanet edin demiş atam ve onlardan çok memnunum. Selam olsun.
Kahramanlar kısacası.
Onların hakkı ödenmez. Ya o insanları o şeyde gördükçe ben bu maskeyle dayanamıyorum.
Kat kat tulumlar, maskeler.
O şekilde nasıl dayanıyorlar? Onları çok seviyorum.
Şimdi Maradona Dünya Kupası'nda elle gol attığı zaman Tanrı'nın eli demişti. Ama yeryüzünde gerçekten Tanrı'nın eli olabilecek, nitelendirilecek tek bir meslek grubu var, doktorlar. E, hakları ödenmez diyorum. on dört Mart bayramları kutlu olsun.
Çok sağ ol. Hadi bir el sallayın onlara. <laughs>
Birinci evredeyken kanseri yakaladılar sağ olsun. Kendilerine çok minnettarım.
Bu sene öyle bir seneydi ki belki de yüz yılda bir yaşanabilecek bir salgın bize denk geldi. Ve siz bir kez daha hepimizin kahramanı oldunuz.
Her şeyin durduğu dünyada onlar iki kat, üç kat, dört kat, belki on kat, yüz kat çalışıyorlar. Onun için on dört Mart Tıp Bayramı'nda değil, üç yüz altmış beş günün o kalan altı saati de dahil olmak üzere e, her gün onlara müteşekkiriz.
Merhaba, geçmiş olsun.
Merhabalar efendim. Valla kontrole geldim ben şimdi. Ee, bir ay kadar burada yattım. Ee, Covid oldum. on beş gün entübe oldum. Bayağı ağır geçirdim. Sağ olsun e, hocamın uyguladığı tedaviyle ölümün ucundan döndüm doğrusu. Hocama bir e, Covid simgeli bir e, gitar hediye edecektik. Bir de ufak bir bestemiz var.
Pek çok severiz seni, yüzünde masken ile. Fedakarca çalışırken unutmaz seni ülke. İnandık biz sizlere, Atatürk'ün sözüyle. Türk hekimlerine emanetiz ülkece. Doktor civanım, doktor doktor civanım. Sağlıklı olsak bile doktorlara hastayız.
Sizi yorduk ve ne yazık ki hayatını kaybeden sağlıkçılarımız oldu. Eksildik. Bugün on dört Mart Tıp Bayramı. Hayatını kaybeden sağlıkçılarımızı rahmet ve saygıyla anıyoruz ve siz kıymetlilerimizin gününü kutluyoruz. Minnettarız hepinize. İyi ki varsınız.